Hicr suresinin seksen yedinci ayeti Fatiha'nın namaz suresi olduğuna işaret eder mi? Ve lekad âteynâke seb'an minel mesânî.
Şimdi burada Allahü Teala şöyle diyor. Ve lekad âteynâke seb'an minel mesâni. O mesaniden sana yedi taneyi verdik. Mesani Kur'an-ı Kerim'in kendisi. Yani ikişerli ayetler. Bundan yedi taneyi sana özellikle verdik. Yani Fatiha suresi bundan seçilmiş yedi mesanidir. Yedi ayettir ama o ayetlerin her birisi Kur'an-ı Kerim'in bir başka açıdan özeti mahiyetindedir. Ondan sonra başka vel Kur'anel azim ve bu ve bu Kur'an'ı verdik. Şimdi Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in gerçekten bir özeti mahiyetinde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fatihasız namaz olmaz buyurmuş. İnsan Fatiha suresini özümsediği zaman Kur'an-ı Kerim'in özetini zihnine yerleştirmiş olur. E her namazında da bunu tekrarlarsan mesele iyice özümsemiş olursun ki ben de tıpkı bu arkadaşımız gibi Peygamberimizin e, Fatiha suresine önem vermesinin sebebinin bu ayet olduğunu düşünüyorum. Zaten seb'an minel mesanidir diye hadis-i şerifte de var. Yani bu ifadeyi hadiste de Peygamberimiz bildiriyor. Ben de aynı kanaatteyim o arkadaşımız yani.